Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizleri ana yemeğimle karşıladım. Bugün fırında kıymalı patates yemeği yapacağım. Hemen burada üç tane patatesim var soyulacak. Burada patlıcanlarımı, iki tane patlıcanımı böyle ala ala soydum, yıkadım, doğradım uzun uzun. Hemen patlıcanlarım kızarana kadar ben de patateslerimi soyuyorum. Patateslerimi de kızarttıktan sonra göstereyim. Burada birazcık kıymam var. Bir yarım kilo kadar. Şimdi hemen kıymamı da ocağa alayım. Hem patatesim patlıcanım kızarsın, hem kıymamı kuru soğanla yağla birlikte kavurayım. Kıyma harcım da gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Hiç ekstra yağ kullanmadım. Sebzelerimi kızarttım diye. Sadece bir küçük soğan, bir tane domatesle birlikte kıymamı güzelce harmanladım. Şimdi hemen birazcık kırmızı toz biber dökeceğim. Alabilirsem, evet. Birazcık kimyon koyacağım. Kimyon et yemeklerine güzel yakışıyor. Kimyon ilave ettim. Birazcık pul biber koyacağım. Hemen göz kararı tuzumu da ilave ettikten sonra şimdi hemen karıştıracağım güzel bir alttan üste. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı ince tabaka halinde en alta sıraladım. Şimdi hemen kıymamı koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu gene. Her tarafına şöyle dağıtacağım. Evet. Hemen hafif çevirdiğim patateslerimi şöyle bütün her tarafına gelecek şekilde sıralayacağım. Bütün patateslerimi koyayım, sonra göstereyim. Bütün patateslerimi koydum. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Hemen biberlerimi koyuyorum şöyle. Güzel bir şekilde. Biberlerimi de hafif yağda çevirdim. Galiba bana bir tane daha biber gerekiyor şöyle. Evet.
Evet, biberlerimi de koyduktan sonra hemen domatesimi alayım. Domatesimi koyarken tekrardan göstereceğim. Bir tane domates de ortaya koyduktan sonra bu güzelliğimi hemen yarım çay bardağı su ilave edeceğim. Fırına göndereceğim inşallah. Gördüğünüz gibi patates yemeğim pişti. Çok da güzel oldu. Hafif kızartmıştım zaten. Şimdi de fırında tamamen pişti. Bu güzel yemeğimi, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.